İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili Adayı ve Şanlıurfaspor Kulübü eski Başkanı Emin Yetim, Şanlıurfaspor ile Bursaspor arasında oynanan maçta GAP Arena Stadını dolduran taraftarların kendisine gösterdiği yoğun ilgiden dolayı teşekkür etti.
Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyen Şanlıurfaspor, Bursaspor arasında oynanan maç, şehrin spor severleri tarafından büyük bir heyecanla bekleniyordu. Maç öncesi Şanlıurfa GAP Arena Stadyumu tribünleri dolup taşarken İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı ve Şanlıurfaspor eski başkanı Emin Yetim de bu karşılaşmayı izlemek için stadyuma gelerek tribündeki yerini aldı. Maçın başladığı anından itibaren taraftarlar Emin Yetim'e yoğun ilgi göstermeye başladılar, sevgi gösterilerinde bulundular. Emin Yetim ise taraftarların bu ilgisine kayıtsız kalmadı ve tribünlere taraftarların arasından selam vererek teşekkür etti.